Merhabalar sevgili dostlar. Bugün 27 Ağustos 2020 günlerden Perşembe. Umarım bu sefer doğru söylemişimdir. Genelde bugün meselesini tutturamıyorum biliyorsunuz. Şimdi bilgisayarımdan kontrol ettim. Doğru söylemişim. Sevgili dostlar, bugün gün içi yayınımızın konusu dünkü devlette çürümeydi. Bugünkü konu ise artık yeni normalimiz yalan. Yani Türkiye'de yeni normal dedikleri şey AKP'nin normali artık yalanlar oldu. Devlet ağzı her konuda yalan söyler oldu. Her konuda. Yani aklınıza gelebilecek her konuda yalan söyler oldu ki ucunda ölüm mü var deriz değil mi bir şey olduğu zaman? Evet, ucunda ölüm varken dahi yalan söylediler bu insanlara ve yalan söylüyorlar. Mesela dün ben Donanım Haber'den bir kesit paylaşmıştım, bir haber paylaşmıştım. O haberde bir genç adam diyordu ki kız arkadaşımın babası korona oldu, şu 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 evrelerden geçti. Tam son anda e-nabızdan kontrol ettiğimde negatif, korona testinin negatif olduğunu, negatife döndürüldüğünü gördük ve kesin öldü dedik. Bir saat sonra bize öldü haberini verdiler deyip ekran görüntülerinde, e-nabızın ekran görüntülerinde paylaşmıştı. Mesela bununla ilgili Sağlık Bakanlığı'nın anında çözüm hattı diye bir hattı var zannediyorum. O hattan Twitter'dan benden cep telefonu numaramı istediler. Verdim ama ne arayan oldu ne soran oldu. Yani o anda aldılar, bitti gitti yani. <laughs> Haber geçti, onlar unuttu artık. Çünkü onların amacı gerçeği anlatmak değil. Hani yanılıyorsak gerçeği söylemek gibi bir amaçları yok. O anda bana ulaşabilselerdi beni manipüle edeceklerdi. Kemal Bey şöyle oldu, Kemal Bey böyle oldu. Belli ki. Ama haber gündemden kalkınca, ki artık gündemde öyle saatlerce durmuyor bir haber. Ne aradılar ne sordular mesela. Çünkü dediğim gibi dertleri artık Goebbels gibi propagandayı yönetmek. Yani dertleri imajı yönetmek sadece. Sağlık sistemini yönetmek gibi bir dertleri yok. Bakın mesela Aytun Çıray ne dedi? Aytun Çıray dedi ki sadece Malatya'da 25 Ağustos günü 28 ölü var. Ama Türkiye'de sadece 18 ölü vardı o gün dedi. Ben biliyorsunuz aylar önce bunu ortaya çıkarmıştım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin E-Devlet'teki defin işlemlerinden Covid yazarak, o zaman yazıyorlardı, sonra biz bunu ortaya çıkartınca onu da yazmamaya başladılar. E-Devlet'e ölüm sebebi girmemeye başladılar. Sonradan biz tabii defin yapılan mezarlıklardan öğrendik. Çünkü pandemiden ölenleri ayrı bir mezarlığa gömüyorlardı. Defnediyorlardı. Oradan öğrendik. Sonra onu da kaldırdılar. O veriyi de kaldırdılar. Ne yapmıştık? Mart ayı ve Nisan ayında son 4 yılda Mart ve Nisan ayındaki ölüm oranlarını İstanbul'da, ölüm sayılarını daha doğrusu çıkarmıştık. 2020 Mart ve Nisan'ında bu sayının normalin 2500 fazlası olduğunu Görmüştük. O zaman E-Devlet'e ulaşımı da kapattılar. Belediyeye de ölüm sebebiyle ilgili bilgi vermemeye başladılar. Şimdi orada demiştim ki ben sadece İstanbul'da 2500 fazla ölü var. Fazladan ölü var 2 ayda. Ama siz Türkiye genelinde toplam 2500 kişinin öldüğünü söylüyorsunuz. Ve birçok insan da diyordu ki, hala da söylüyorlar, hala da çok geliyor. İşte babaannem koronadan öldü, doğal ölüm yazmışlar. Dedem koronadan öldü, kalp krizi yazmışlar. Amcam falanca bir şeyden öldü, kalp krizi yazmışlar, doğal ölüm yazmışlar. Organ yetmezliği yazmışlar. Halbuki bunların tamamı muhtemelen korona kaynaklı. Zaten insanlar korona olduğunu da söylüyor. Ama devlet şöyle bir uyanıklık yapıyor. Sağlık Bakanlığı, o bizim çok dürüst Sağlık Bakanımız, o yüce ulu kişilik şöyle yapıyor. Diyor ki tamam bunlar korona olabilir ama nihayetinde kalp yetmezliğinden öldü. O yüzden ben bunu kalp krizi diye yazıyorum. Diyor. Niye? Turist gelsin maksat. Niye? İnsanlar bu kadar çok ölü varken niye fabrikalar hala açık? Bir fabrikada 40 tane birden pozitif vaka çıkarken o fabrika neden hala çalışmaya devam ediyor diye sormasınlar. Niye? Sorarlarsa problem. Sorarlarsa cevap yok ortada. Sorarlarsa tek bir cevabı var. Senin hayatın benim için paradan daha kıymetli değil. Bu cevabı veren bir hükümet iktidarda kalabilir mi? Kalamaz. O zaman en iyisi nedir? Bu soruyu sordurmamak. Mesela Aytun Çıray'ın açıklamasına ne cevap geldi Sağlık Bakanlığı'ndan yahut ne gelecek? Yani ben bu videoyu çektiğim saatlerde henüz cevap gelmemişti. Yayınladığım saatlere kadar umarım bir cevap gelir. Bilen yok. Valilerin açıklamaları var mesela. Çok ilginç. Valiler diyorlar ki bizim şehrimizde işte günlük 400-500 tane vaka çıkıyor. Ama Sağlık Bakanlığı'nın toplam açıkladığı günlük 1000 tane değil. İşte ne bileyim son 3-4 gündür 1000'in üzerinde biraz. Mesela ne diyorlar? Şu kadar çok, şu kadar insan öldü. Günlük 17 kişi öldü, 15 kişi öldü, 13 kişi öldü, 18 kişi öldü. Son 20 günün ortalamasına bakarsanız sanırım böyle 360 kişinin falan öldüğünü söylüyor bakanlığın açıklamaları. Yahu sadece benim tanıdığım 20 kişi öldü son bir ayda. Dalga mı geçiyorsunuz insanlarla? Birebir ismini verebileceğim, tanıdığım ya eşten dosttan ya akrabadan ya dünürlük akrabalarından birebir tanıdığım ya benim zaten 20 oldu duyduğum. Öldüğünü duyduğum. Nasıl 360 yani? Herhalde memleketin ne ediyor o hesaptan? %5'ini %10'unu falan ben tanımıyorum değil mi? %8'ini ben tanıyamam değil mi bu insanların? Yani böyle bir şey olmaz değil mi? Mümkün değil yani. O zaman devletin artık resmi dili yalan olmuş. Resmi dini paraydı, resmi dili de yalan olmuş artık. Maalesef bu böyle. Hani o çürüme çürüme diyorum ya ben, çok uzun süredir söylerim. Ahlaki çürüme diye. Ahlaki çürümeden öte mesela bürokratik çürüme de var.
Bu bürokratik çürüme tamamen devleti çürüten şey işte, kangren gibi. Bir de şu var mesela, Sağlık Bakanı diyor ki hastanelerimiz yeterli, sıkıntı yok. Bazı yerlerde zaman zaman falan. İşte o zaman zaman birilerinin öldüğü zaman oluyor yani. O sana denk gelirse mesela zaman zaman yetersiz. Diyarbakır bazen yetersiz, Urfa bazen yetersiz. Niye Diyarbakır'dakinin canı bir kişilik can değil mi yani? Yoksa sizin ne bileyim İstanbul'umuzun, Ankara'mızın, Antalya'mızın canı daha mı kıymetli Diyarbakır'dan, Urfa'dan? İşte bugün daha haberini okudum. Adam diyor ki gittik burada yatak yok dediler. Diyarbakır'a sevk edin dedik. Orada da yatak yok dediler. Ne yapacağız dedik. Yapacak bir şey yok dediler. Öl diyor yani. Öl diyor yani. Hastanede görevli ne yapsın adam? Onun da suçu değil. Yatak yok. Herhalde koridorlara korona hastalarını serecekler değil sardalya gibi. Ne yapacak adam? Benim yapacak bir şeyim yok diyor. Devlet ne diyor? Korkacak bir şey yok diyor. Ya devlet korkacak bir şey yok diyor da doktorlar da yapacak bir şey yok diyor. Yalan o kadar sirayet etti ki artık her yere. En klasik yalanı biliyorsunuz işte. En kült olmuşunu. Camide içki içtiler. Ya bin cuma geçti, bin cuma. Nerede bunun görüntüleri? Kimse de dönüp demiyor ki ya hani nerede yani medya olmayınca. Hani sen bunun görüntülerini izlemiştin. Elinde videolar vardı. Başörtülü bacılarımızın affedersiniz üstüne işemişlerdi. Elleri böyle deri giyimli, fanteziye bak. Deri eldivenli falan tipler. Ne oldu? Ne oldu yani? Herkes yalan söylediğini itiraf etti ama hiç kimse hiçbir sorumluluk taşımadı bundan. Sonra daha iş çok uzuyor da bu yalan meselesinde sevgili dostlar. En uçu da nedir biliyor musunuz? Böyle herkesin önünde tören yaptılar. Benim desteklediğim bir projeydi. Demokratik Açılım Projesi. Bence Tayyip Erdoğan'ın muhtemelen tüm hayatı boyunca yaptığı en doğru iş, fakat en yanlış metotlarla yapıldı. Çünkü samimi yapılmadı. Oya endeksli şekilde yürütüldü. Anayasaya endeksli şekilde yürütülmedi. Barışa endeksli şekilde yürütülmedi. Öbür taraf için de eleştirilerim var. Onlar da tamamen güce endeksli yürüttüler. Baktılar HDP barajı geçti ve siyasal alanın bir ögesi haline geldi. Dediler ki o zaman biz burada çok anlamsızlaşacağız. PKK tarafı da öyle bitirdi işi. Fakat burada çok ilginç bir şey var. Hani işin olurundan olmazından öte bir şey anlatıyorum. Ya dönemin başbakan yardımcısı oturdu, HDP'lilerle poz verdi. Tören yaptılar, imzalar atıldı. Bir gün sonra Tayyip Erdoğan masayı yıktı. 48 saat sonra hangi masa dedi. Ortada masa falan yok. Masa kurulmadı ki hep dedi. Bunlar muhalefetin uydurmaları, yalanlar dedi. <laughs> Canlı yayında törenle yaptıkları şeyi yalanladı en son. Ama Kimse bir şey demedi. Sonra kızıyorlar. Sonra diyorlar ki biz gaz bulduk. Muhalefet de yapıyor yani. İnanmıyor. Yani vatandaş inanmıyor. Bu sefer diyorlar ki bunlar bizim gaz bulmamızı istemiyor. Bunlar Türkiye'nin gaz bulmasına sevinemiyor bile diyor. Yahu inansa sevinecek adam. Yalancı çobana döndünüz. İnandıramıyorsunuz ki sevinsin. Kendi kitleniz inanıyor mu zannediyorsunuz? Yarısı inanmıyor. Öbür yarısı zaten oy vermek için bahane arıyor. İnanmasa da inanmış gibi yapıyor. Çünkü oy verecek vicdanını rahatlatması gerekiyor ya oy vermeden önce. Hep konuşuyoruz. TÜİK. Ya baştan sona her şeyi yalan. <laughs> Bakın çok komik bir şey anlatacağım TÜİK'le ilgili. Ya hadi enflasyon yalan. Görmediğimiz bir şey. Yani görüyoruz da tek tek rakam yok yani ortada. Hadi onu yalan. Tamam. Eyvallah. İşsizlik yalan. Tamam, ispatlayamıyoruz. İstediğin gibi işsiz sayıyorsun, istediğini saymıyorsun. Ona da eyvallah. Büyüme yalan. Biz ölçemeyiz. Tamam mı? O da doğru. Yahu faizleri bile yalan. Faizleri. Merkez Bankası'nın faizi yalan. Herkesin gözünün önündeki faiz yalan. Faizi orada tutuyorlar güya, bir piyasa gerçekliğine bakın ya. Artık her şeyin iki fiyatı var Türkiye'de ya. Bir devletin açıkladığı fiyat var her şeyle ilgili. Bir de piyasadaki fiyat var. Şimdi devlet dolar açın. İşte İMKB'yi dolar kaç para? Bakmadım bugün, sallıyorum 2.30, 7.35 olsun. Gidin bakalım bir bankaya, dövizciye, en az komisyonu koyan bankaya. Alamıyorsunuz o fiyattan. 7.50'den aşağıya bulamazsınız. Hadi buldunuz. Eğer fiziki almak istiyorsanız zaten mecbur o aradaki farka katlanıyorsunuz ama bankadan bir de komisyon kesiyordu biliyorsunuz. Şimdi kaldırdılar, müjde diye duyurdular. 2 hafta önce yaptıkları zaman dedik ki yapmayın, bu sermaye kontrolüne girer. Bu işin sonu kötü olur. Kimse burada parasını bırakmaz. Herkes parasını bankalardan çekmeye başlarsa mahvolursunuz. Dinlemediler. Sonra baktılar ki bankalardan para çekiliyor. Hemen komisyonu kaldırdılar. Niye? İnsanlar sermaye kontrolü gelecek zannettiler. Faizleri bile yalan dediğim gibi. Faizi artırmamış gibi gözüküyorlar. Daha böyle içeride finans piyasaları ile ilgili olan kısmı artırıyorlar. Sonra ya o kadar da hani yalancı dediğin inandırıcı olması için yüzsüz olması lazım değil mi? Yani aynı yalanı binlerce kez söylemesi lazım ki söylüyorlar. Bir de ne olması lazım? İddialı olması lazım. Her şeyi biliyor olması lazım. Mesela Türk Tabipler Birliği'nden daha iyi bir şekilde bu korona sürecini yönetebileceklerini zannediyorlar. Övmeye gelince Türk tabiplerini övüyorlar. Ama beraber çalışalım deyince sen dur diyorlar. Biz kendimiz hallederiz. Çünkü senin gözünün önünde ben nasıl yalan söyleyeyim yani? Tıp adamı yalan söyler mi, değil mi? Ama siyaset adamı söyler. İşte tıp insanı diyeyim. Gene cinsiyetçi söylemlere kayıyoruz. Köylülük işte yani. Köylülük modumuz doğuştan 9 gelmiş arkadaşlar. İşte biriyle burada idare ediyoruz. Dediğim gibi yani Yahu bilim adamlarıyla birlikte çalışamıyorlar. Niye çalışamıyorlar? Çünkü bilim adamının yanında yalan söyleyemezsin. Bilim insanı sana yalan söylemez. Gene bilim adamı diyorum bakın. Ya işte diyorum ya, yani sonuçta biz Anadolu çocuğuyuz, köylü çocuğuyuz. Affola. Sürekli bunu düzeltmeye çalışacağım. Sürekli böyle kendime bunu hatırlatacağım. Anadolu çocuğu olmak, köylü çocuğu olmak ayıp olmadığı gibi bunların da bahanesi değil. İnsan kendini geliştirmeli. Ben de geliştireceğim bu konuda. İşte bilim insanlarının yanında yalan söyleyemiyorlar sevgili dostlar işte. Yani ne açıklamış bugün Türk Tabipler Birliği? Şimdi önümde bilgisayarımda 16 maddelik bir sonuç bildirgesi açıklamışlar. Diyorlar ki bakın uyarıyoruz, öneriyoruz, talep ediyoruz. Çünkü biz ölüyoruz arkadaş. Yani tabipler olarak biz ölüyoruz. Birincisi diyor ki Covid-19 tanılı bütün sağlık çalışanlarının verileri paylaşılmalı diyor. Çok temel bir şey değil mi bu? İstek değil mi? Çok basit bir istek değil mi yani? Diyor ki arkadaş ne kadar tıp insanı, ne kadar sağlık çalışanı, sağlık emekçisi bundan etkilenmiş, buna yakalanmış, ne kadar ölmüş açıkça paylaşın diyor. Yahu toplumdan bu rakamları gizlerseniz, yokmuş gibi davranırsanız toplum yokmuş gibi davranır. Ama siz rakamların büyüklüğünü anlatırsanız toplum tedbir almaya başlar. O da yok. O da yok. İkinci isteklerine Covid-19 hastalığı bütün sağlık çalışanları için meslek hastalığı olarak kabul edilmeli diyor. Yahu zaten bütün hastaneden kapılan, yani iş ortamında bu sağlık çalışanlarının iş ortamında yakalandığı bütün hastalıkların zaten böyle sayılması gerekmez mi? Kaldı ki bu pandemide, salgında yani oradan almasından başka bir seçenek yok. Tabii ki bu sağlık çalışanları için bunu sağlamanız lazım. Meslek hastalığı olduğu zaman ne oluyor? Bir özlük hakları bir kere değişiyor. O hastalığa yakalanıp malulen emekli olan olursa, İnşallah atlatırsa da. Yani çok basit bir şey yani bu. Emeklilik hakkı daha gelişkin oluyor. Haklılar. Yahu insanlar bizim bakın bir açık alanda, bir sahilde bile birisi öksürdüğü zaman o sosyal mesafeye hiç dikkat etmeyen insanlar bir anda 10 metre açılıyorlar. Bakın sıradan bir insan boğazı gıcıklanıp öksürse böyle oluyor. Bu insanlar o virüsün içinde çalışıyor. O hastalara temas ederek çalışıyor. Tabii ki meslek hastalığı sayacaksınız. Ama yok, sayılmıyor. Çünkü insandan ucuz hiçbir şey yok söylediğim gibi. İnsanı çok ucuz görüyorlar. Maalesef hadi beni ucuz görüyorsun eyvallah. Yani çok bir devlete bir faydam yok.
Ya sen bir doktoru nasıl bu kadar ucuz görebilirsin? Bir hemşireyi nasıl bu kadar ucuz görebilirsin? Bir hasta bakıcıyı, acil tıp teknisyeni nasıl bu kadar ucuz görebilirsin? Bir ambulans şoförünü bile yetiştirmek ne kadar zordur? Ambulans şoförlerini mesela niye hiç adamdan saymıyorsunuz, insandan saymıyorsunuz? Ambulanslarda çalışan insanları hiç insandan saymıyorlar. Hiçbir hakları yok. 2800 liraya falan çalıştırıyorlar. 3 demiş Tabipler Birliği. Döner sermayeli performansa dayalı ücretlendirme kaldırılmalıdır demiş mesela. Emekliliğe de yansıyan yaşanabilecek düzeyde maaş alınmalıdır. Niye döner sermaye kaldırılmalı diyor performansa dayalı? Çünkü onlar prim olarak verdikleri için SGK primine yansımıyor ve emeklilik hakları SGK primine yansıyan ücret üzerinden oluyor maalesef. Sağlık çalışanları için 7 gün 24 saat hizmet veren bakım evleri ve kreşler yapılmalıdır diyor. Çok temel bir ihtiyaç değil mi? Ama yok, bunlar hiç duymazdan geliyorlar. 16 tane merak eden okusun. Çok uzun sürer burada okumam sevgili dostlar. 16 tane istekleri var. Ama en temel istekleri mesela yalan söylenmesin. Dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz ya. Ya yalan söylemeyin, bilgiyi gizlemeyin, veriyi gizlemeyin. Özellikle tıpta, tababet alanında, literatür çalışmalarında istatistik çok önemlidir. İstatistik çok çok önemlidir. Yani bunları gizlemeyin, bunları eğmeyin, bükmeyin diyorlar. Ama yok. Dediğim gibi yani adını söylesen yalan söyleyecek insanlar var. Ve maalesef biz onların bir kısmı tarafından yönetiliyoruz. Bizi yönetenlerin siyaset, bürokrasi hepsi kötüdür demiyorum. Yani zaten hepsi kötü de değildir. Ama maalesef yöneticiler arasında çok ağırlıklı bir şekilde hem de organize bir şekilde kümelenmiş kötü insanlar var. Bizi çok kötü insanlar yönetiyor. Çok yalancı insanlar yönetiyor bizi maalesef. Videomda mesela yahut Twitter'da diyorum ki hükümet istifa etsin diyorum. Vay hükümetimiz şöyle güzel böyle güzel. Tamam. Sen de istifa etmesin de kardeşim. Tamam, çok memnun olabilirsin. Mesela insanlar KHK'dan atıldıkça sen zevk alabilirsin. İnsanlar maaş almadan, yaşı da 45'i geçtikten sonra iş bulamazken, aç otururken, EYT'li otururken sen zevk alabilirsin. Al zevkini, saygı duyarım. Yani ne diyeyim? Ne diyeyim, yapabileceğim bir şey yok. Ama kardeşim ben istifasını istedim diye bir hükümetin, <laughs> bir muhalif siyasetçi olarak istifasını istedim diye niye şerefsiz, onursuz, haysiyetsiz diyorsun bana? Niye küfrediyorsun? Sonra mahkemeye verdiğim zaman niye yalvarıyorsun? Niye yalan söylüyorsun başka satmış tweet'i diye? Gene dönüp dolaşıp o yalana geliyoruz değil mi?
Dönüp dolaşıp o yalana geliyoruz. İnsanların hayatından çalıyorsunuz. Hani bir söz var ya, dünyada tek günah vardır, o da çalmaktır diye. Bir insanın parasını çalarsınız. Parasını çalmış olursunuz. Birisini öldürürseniz hayatını çalmış olursunuz. İftira atarsanız hayatından bir parçayı çalmış olursunuz. O yüzden dünyada tek günah var çalmak deniyor ya. Evet, dünyada tek günah var çalmak ama AKP bu çalmanın her türlü versiyonunu, doğruyu bilme hakkımızı çalarak, yalan söyleyerek, habere erişim hakkımızı çalarak, sansürleyerek, yaşam hakkımızı çalarak, öldürerek yahut en azından sağlıkçıların yaşam hakkından çalmak değil midir? O insanlara sağlıklarını koruyacak şekilde hizmet verebilecek ortamı oluşturmamak yahut en azından sağlığı bozulduysa bunu tazmin etmek. Devletin görevi değil midir? Devlet bunları yapmazsa ne iş yapar? Devlet vatandaşına sağlıklı bilgi vermezse, vatandaşını hastalıktan korumazsa, hastalandığında bakamayacaksa, işte yoğun bakımlar dolu deniyor ya bazı illerde. Evet doğru, yani hepsi öyle değil ama bazı iller deyip küçümseyemezsiniz. O ilde yaşayanlar insan değil mi? Sevgili dostlar, bizden her yerde, her alanda maalesef çalıyorlar. Hayatımızdan çalıyorlar, mutluluğumuzdan çalıyorlar. İnşallah çok uzun sürmeyecektir. <laughs> Tekrar tekrar temennimdir. Bir an önce bir seçim olması ve bu hükümetin kaybetmesi. Ama bir an önce bir seçim olur mu derseniz bence olmayacak. Erken bir seçim şu anda ufukta görünmüyor. Ama yapılacak ilk seçimde inşallah kaybedecekler. Bu arada Abdulkadir Selvi'nin yayınladığı ankete falan bakmayın arkadaşlar. Yani 2023'ü bugün ankette soramazsın. Yani biz hiç öyle yapmıyoruz. Yani hiçbir ankette insanlara 2023 seçiminde hangi partiye oy vereceksiniz diye sormayız. Çünkü o insan yaşayacak mı, yaşamayacak mı, o zamana kadar fikri değişecek mi, değişmeyecek mi? O zamana kadar hangi partiler, hangi liderler, kimler aday olacak bilmiyoruz ki. Biz neyi sorarız biliyor musunuz? Bugün seçim olsa yahut bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye sorarız. Bu pazar Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi lidere oy verirsiniz diye sorarız. Yani o yüzden 2023'ü tahmin etmek anketçilik değil, müneccimlik olur ki onu yapanlar var, daha başarılı yapanlar var. Abdulkadir Selvi'den yahut bahsettiği şirketten daha başarılı yapanlar da var. O yüzden onları takmayın, moralinizi bozmayın. Zaten bunlar daha çok sizin moralinizi bozmak için değil. Bakın kendinizi çok büyütmeyin öyle yani. Bizler kimiz? Bizler sıradan vatandaşlarız. Ekonomi Bakanımızın deyimiyle. Onlar sıradan vatandaşları üzmek için yahut sevindirmek için bir şey yapmazlar.
Onların büyük patronlarının sürekli mutlu olmaya ihtiyacı var. Sürekli onu mutlu etmeye ihtiyaçları var. O yüzden o mutlu olsun diye sürekli böyle haberleri getiriyorlar. Siz üzülün diye değil sevgili dostlar. Sizin mutluluğunuzu yahut üzüntünüzü bile takan yok. Kendinizi o kadar dev aynasında görmeyin. Sizler sadece vatandaşsınız. Sizler marabasınız, bizler marabayız. Sabah söyledim ya, yani sabah değil şimdi. Söyledim ya, köylüyüz biz diye. Biz alışığız, köylüyüz biz ya. Ne olacak, marabayız biz. Biz kimiz ki? Biz kimiz ki mesela Mercedes'e binmek isteyelim? Mercedes'e sen kimsin biniyorsun? Sıradan vatandaş yani. Alman mısın sen? Sen Alman mısın? Niye Mercedes'e binesin? Fransız mısın sen? Senin neyine Mercedes'e binmek? Sıradan bir vatandaş olarak. İngiliz misin ki? Ya alt üstü Türksün yani. Niye? Türkiye'nin sıradan vatandaşısın. Niye binesin ki sen Mercedes'e? Sen haddine mi düşmüş? Senin neyine yetmiyor? Doğan'dır, Şahin'dir, Albeya'dır, ne bileyim Toros'tur, Megane'dır. Neyine yetmiyor senin ya? Sen kimsin, bir haddini bil. Sen kimsin de Mercedes'e bineceksin? Mercedes'e kim biner? Mercedes'e kim biner kardeşim? Sen kimsin? Mercedes'e milletvekiliysen binersin. Milletvekili misin? Değilsin. İş adamıysan binersin. Çok zenginsen binersin. İş insanıysan binersin. Müteahhitsen binersin. İnşaat falan yapıyor olman lazım. Sen kimsin ki sıradan vatandaş? Öyle yok doktormuş da Mercedes'e binecek. Bak. Bak şuna. Farkında mısınız? Doktorumuz bile binemiyor. Memurumuz nereden bilsin? Ben nasıl bineyim? Değil mi? Doktorumuz bile binemiyor. Yani niye binsin ki bir de yani? Efendim neymiş işte Almanya'da çöpçü biniyormuş. Git Alman ol. Alman ol kardeşim. Git Alman ol o zaman yani. Türksen buranın şartlarını, burada insan olmanın şartlarını bilmen lazım. Burada insan olmanın şartı belli. Çok çalışacaksın, az kazanacaksın, çok şükredeceksin, çok oy vereceksin. Bitti gitti. Senin görevin bu. Hani Nevzat Tandoğan'a atfettikleri bir söz var ya, doğru mudur, yalan mıdır bilmiyorum. Ey öküz Anadolulu, sen kimsin ki komünizm getireceksin? Sen kimsin ki milliyetçilik getireceksin? Senin işin çalışmak, çağırdığımızda askere gitmek, vergi vermek. Gerisini biz hallederiz diyor ya. Berat Albayrak'ın dediği gibi sen kimsin? Sen sıradan bir Türk vatandaşısın. Sen Mercedes'e falan binemezsin, hak etmiyorsun bunu. Alman olsaydın hak ederdin. Hatta şuradan Suriyeli olup MA misafir araç plakası alsaydın hak ederdin. Iraklı olsaydın, İranlı, Afganlı olsaydın misafir araç plakasıyla gezebilirdin.
Neyse sevgili dostlar, daha fazla sizin moralinizi bozmak istemiyorum. Kapatmadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de cumartesi gününe yetişecek anketimiz öyle gözüküyor. Cumartesi günü anketimizi yayınlayacağız, yalanlayacağız diyecektim. Hani yalandı ya bugün konu. Anketimizi yayınlayacağız. Anketimizi yayınlamadan önce anketimizin e-bültenini, yani medya özetini yayınlayacağız cumartesi günü. Tüm bülteni de katıldan bize abone olan dostlarımıza, bize mail atan dostlarımıza göndereceğiz. Katıl abonesi olduktan sonra avrasyaraştırma@gmail'e mail atıyorsunuz. Oradan size cumartesi günü Ağustos ayı siyaset araştırmamızın sansürsüz tüm raporu abonelerimize iletilecek. Cumartesi günü de medya raporunu buradan paylaşacağız. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.